Dikili Konuşuyor YouTube kanalından merhaba. Sevgili dostlar, burası e, on Sokak, İsmet Paşa Mahallesi on Sokak, e, altmış yedi bölü yetmiş bir Yağcı Zekeriya Apartmanı. E, burada apartmanın girişinde lağım akıyor, yola lağım akıyor ve çok korkunç bir pis koku var. E, dört kez İZSU'yu aradım ben, dört kez aradım. Apartman sakinlerimiz de aramışlar. Bir kez de belediye, Çamlar altındaki belediye iş merkezine gittim. Orada not ettiler. Tamam dediler, biz burayı temizleyeceğiz dediler. Nedense İZSU buraya geliyor. Sadece göstermelik mi geliyorlar nedir? Burada affedersiniz pislik akıyor, lağım akıyor. Bu Temmuz ayı sıcağında buraya pislik akması tabii hastalığı da e, çağıracak. Hastalıklar meydana gelecek. Hele hele bu pandemi döneminde böyle bir e, rezilliğin olması hoş bir şey değil. E, defalarca telefon etmemize rağmen e, efendim ki de söylüyorum dört kez e, İZSU'yu aradım. Bir kez iş merkezine gittim, not ettiler. Tamam dediler beyefendi, biz hemen ekibimizi yarın göndereceğiz. İşte burada ap-, ap-, apartman sakinleri de burada görüyorsunuz. Abimiz bu konuda ne diyecek bir bakalım.
Vallahi çok rahatsızız. Çok koku yapıyor. Yani devamlı böyle arada akıyor. Ne söyleyebilirim?
Evet, bir an evvel belediye yetkililerine buradan sesleniyoruz. Lütfen burayı hemen acilen e, çözün. Yani burası temizlensin. E, aksi takdirde iki üç günde bir ben bunu e, Dikili sosyal medyada, medyada paylaşacağım.
Burayı yol yaparken dirseğini, e, dirseği ezmişler. Eşim söylediği halde onu yapmadan gitmişler. Sanırım tıkanıklık o yüzden dirsek kapalı.
Dirse, dirsek tıkanmış, ondan gitmiyor.
Ezilmiştir. Dirsek ezili.
Yok öyle bir şey, yok yok.
Ezilmiş.
Onu düzelt, onu düzelttiler, gel, geldiler geçen de düzelttik dedi İZSU'daki çocuklar.
Ezilmiş. Düzelttiler mi? Bilmem.
Ama şey, hayır, müteahhitin yapmış olduğu borulardan hatalı diyorlar.
E neden açılmıyor? Allah Allah.
Evet.
Evet, neyse biz buradan yetkililere seslenelim.
Neyse.
Lütfen bizim bu derdimize bir an evvel bir çözüm bulunsun.
Hadi insana gerek yok ya. Siz öyle çektiniz mi gözükür?